Merhaba arkadaşlar. Ya baba camı kapamıyorum. Baba ses geliyor baba. Merhaba arkadaşlar. Annemin iş müdürüyle şu anda annemin çıkmasını bekliyoruz. Annemin iş müdürüyle birlikte yemek yemeyeceğiz de böyle bir tane gezme yerine gideceğiz. Gezeceğiz yani. Ben heyecanlıyım ama annem bekliyor. Annem yediden önce çıkamıyor ama bu sefer altıda çıkacak. Dişim çıktı. Zaten bunlar çıkmıştı ki. Araba geçti. Bunu gösteriyorum. Baba.
Merhaba arkadaşlar.
Babaş. Ben babuşla birlikte park ettik yerinde oturuyorum. Babuşu göstermek için buraya geldim öyle zaten. Aha, zaten planda vardı. Planında vardı. Annemi bekliyorum. Babaannem gelmesine ne kadar kaldı?
beş dakika olsa gerek.
beş dakika var. Bakın duydunuz babamı zaten. Babamın babamın suyu mu ne nokta nokta olmuş. Bekle bekle. Şimdi düzeldi. Tamam. Spor ayakkabı giydim. Yaz ama spor ayakkabı giydim. İnanmayacak değilsiniz. Spor ayakkabı giydim. Ya gözükmüyor ne? Evet. Hadi anne nerede kaldın? Yediden önce çıkamıyordun. Anne bugün altıda çıkacaktın. Söylemedim değil mi ben? Bakın annemin şeyini de göstereyim. Göstersene baba. Şöyle arkamdan göster.
Gösteriyor. İşte.
Anne.
Hayda, kamyon geçti.
İş, ay, kamyon geçti.
Ya kamyonun arkasındaki beyaz bina. Bakın orada İş Bankası yazısı da içeride.
İş ba bankası diye bir yazı var. Gördünüz mü şöyle? Görmediyseniz de. Ben de sırada şurayı göstereyim.
Göster.
Bakın.
Aslan var. Ha, ha, aslan var. Oturma banklar var burada. <laughs> Şurada dağ var. Ha, annemin iş yerini buradan gösterebilirim. Bakın annemin iş yeri. Hayda yine kamyon geldi.
<laughs>
Gösterdiğim zaman neden kamyon geliyor hep?
Annenin kafasını gördüm az önce oradan.
Aa.
Tam şuradan geçti.
Gerçekten merdivenlerden indi mi?
Yok inmedi.
Masasını topluyordur.
Olabilir.
Annemin müdürü geldiğinde de gizlice çekeceğim. Annemin müdürü geldiğinde de.
Aa, yok ayıp olur. Birisinin görüntüsünü gizli aldığın zaman ayıp olur. Eğer görüntü alacaksan o kişiyi uyarman lazım.
Ama yine arkada onu göstermeden çekebilirim değil mi?
Başka yerlere çekebilirsin.
Hadi anne masasını topluyor galiba. Baba öyle pamuk şekerci görmedim ben Allah aşkına. Çok komik ya. Unutma baba, bugün sana pamuk şekerli bir deneyim olacak.
Evet, onu merakla bekliyorum.
Ama onu şöyle yapalım, videoya alalım.
Tamam olur bir tanem benim.
Bir sonraki videomuz mu diyelim baba?
Diyebiliriz.
Bir sonraki videomuzda pamuk şekeri yok etme alacağız. Onu da ben yine YouTube'da görmüştüm. Burada gönderdiğim yerde gördüm. Ha, bu arada benim kanalımın adı DURUTELLA. Zaten izleyenler bilir. Daha yeni YouTuber olduğum için daha yeni şey, yeni videolar gönderiyorum. Evet, yeni videolar gönderiyorum. Van'da yaşıyorum. Van'da yaşayanlar evimde koronavirüsü bitti. Koronavirüsünden dolayı gelemem ama arabadayım diye maske takmıyorum. Dışarıdayken maske takacağım ve gümüşçü mü, kuyumcudan da büyük bir yer. Onu da çekeceğim. Çok güzel. Babamın arkadaşı var bir tane. Babam jandarma bu arada, bilenler varsa. Babam jandarma. Babamın arkadaşı var. Oradaki tüm şeyleri babamın arkadaşı yaptı. Hepsi gerçek gümüşten göstereceğim. O zaman ne kadar da video çekeceğim. Ama aralıklı. Çok uzun sürmezse baba ha. Ya da beklettiğim yere alırız.
Yolumuz uzun ya, kapatırsın. Orada istersen bir daha açarsın sevgilim.
Tamam. Babam da burada almış tesbihini böyle böyle sallıyor. Ben bakın baba.
Sallıyor.
Yeter.
Gözüküyor değil mi? Sallıyor. Kay.
Evet.
Ben de alayım. Bir tane şey. Baba biz akşam yemeğimizi yemedik değil mi?
Yemedik. Müdür hanım geliyor. Söyleriz, teklif ederiz. Beraber yemeği. Beraber yeriz.
Evet. Yemek yedikten sonra da çekerim ya da böyle yemeği söylerken falan çekerim ama garsonu göstermem.
Olur. E sen rahat rahat çek. Önemli değil aşkım benim.
Burada ne yazıyor baba?
Ver okuyayım. Sen oku.
Ben okumak istemiyorum.
Ha, lütfen.
Gel.
YouTube'daki arkadaşlarım da görmüş olur. Oku ne yazdı.
Ya lütfen lütfen.
Yakışır ona her giyim. Yaratır iyi izlenim. Görünce sen de onu çok seveceksin bilelim.
E, doğru. Güzel giyinirim.
Evet, çok güzel.
Bence severler. Herkes yani sever.
Severler. Aynen.
Vallahi bence çocukların yanına çıkamayacağım Van'da. Durdurulmuyor.